Değerli izleyenler, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından planlanan Kış Okulları kursu Rize'de de başladı. Kış okullarını ziyaret eden Milli Eğitim Müdürü Engin Emen öğrenciler ile sohbet etti. Meslektaşlarından da kış okulları ile ilgili bilgi aldı. Kış okulları ilkokul 4. sınıf, ortaokul 5, 6, 7 ve 8. sınıflar ile lisede 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda 5 grup halinde uygulanmaya başladı.
Bike. Bike. Car. Car. Motorbike. Motorbike. Bus. Bus. Helicopter. Helicopter. Plane.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından planlanan Kış Okulları kursu Rize'de başladı.
Second, evet. Third.
After.
After that, değil mi? After that vardı. For neydi?
Then.
Then ve son olarak ne kullanıyorduk?
Finally.
Finally kullanıyorduk. Okay. Şimdi
Milli Eğitim Bakanlığı yaz okullarının ardından bu yıl ilk kez yarı yıl tatilinde de bilim sanat, matematik ve İngilizce olmak üzere 4 alanda eğlenceli ve yenilikçi öğrenme yaklaşımlarını içeren ücretsiz kurslar için hazırlıklarını tamamladı. Matematik ve İngilizce derslerinde açılan kurslarda 4. sınıftan 12. sınıfa kadar olan öğrenciler belirlenen 5 grupta etkinlik gerçekleştiriyor. Öğrenciler bir dersten günlük 2, haftada 10, toplam 20 saatlik programlara katılıyor. 2 kursa katılan öğrenci 2 haftada toplam 40 saat ders almış oluyor.
You said that children should never stop dreaming.
Exactly.
So what do you think about that?
The motto of Teknofest is let a child come, the most disadvantaged child.
From Samsun. Yes, Samsun. Samsun is so good. Okay, this video is about the Teknofest in Azerbaijan, in Baku.
Rize Milli Eğitim Müdürü Engin Emen de kış okullarında eğitim alan öğrenci ve öğretmenleri ziyaret etti.
Nasıl gidiyor? Yaz okulu, kış okulu, normal okul, sürekli okuldayız. Demek ki okulu çok seviyoruz. Evet. Bence de öyle. Bak sıcacık bir ortam, her şey çok güzel. Bir de ne oldu?
Çocuklar ile eğlenceli anlara da imza atan Emen, kış okullarının keyifli ve eğitici bir şekilde sürdüğünü söyledi.
Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda yürütülen kış okulundayız. Bugün Doğuşçay İlkokulumuzdayız. İlimiz genelinde de kış okulu uygulamamız devam etmekte. 21 Ocak 6 Şubat tarihleri arasında bu faaliyetler yürütülecek. Biliyorsunuz bir pandemi süreci yaşadık. Bu pandemi sürecinde öğrencilerimiz ciddi öğrenme kayıpları yaşadılar. Bu öğrenme kayıplarının telafi edilmesi açısından da son derece önemli görüyoruz bu kış okulunu. Yine aynı şekilde okullarımızın işlevsel kullanılması, bu tatil döneminde de hem çocuklarımızın akademik anlamda gelişimini sağlamak hem de akademik becerilerini geliştirmek açısından son derece yararlı. İlimizde de şu anda farklı okullarımızda oldukça iyi sayıda öğrencimiz kış okulu faaliyetlerimize, kış okulumuza devam etmekte.
Öğrenciler de kış okullarının eksik konularını giderme noktasında çok verimli olduğunu ifade ettiler.
Osman Erken Kız İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. 8. sınıf öğrencisiyim.
Bu sene LGS'ye gireceğim ve DYK kurslarına katılıyorum. Matematik ve İngilizce dersleri görüyoruz. Benim için yararlı olacağını düşünüyorum.
Öncelikle Milli Eğitim Bakanımızın bizleri düşünerek uygulamaya koyduğu kış okulu programı için çok teşekkür ederim. Kış okulu kapsamında matematiğin sadece sayılardan ibaret olmadığını, günlük hayatta ilişkilerini öğrenerek daha iyi hale getirmiş olduk. Teşekkürler.
In this winter camp, we continue to learn our English lessons, and we have lots of various activities here, and we have lots of fun.
Karnemde matematik ve İngilizce düşük olduğu için bu kursa geliyorum ama mutluyum. Yani matematik ve İngilizce öğreniyoruz. Tekrar yapıyoruz. Bu kursta hem eğleniyorum hem öğreniyorum hem etkinliklere katılıyorum. Kursta çok mutluyum.
Öğretmenler de kış okullarında dersleri eğlenceli bir şekilde öğrencilerine aktardıklarını ifade ettiler.
Bugün burada kış okulu kapsamında öğrencilerimize matematik dersinin sadece sayılardan ibaret sıkıcı bir ders olmadığını, günlük hayatımızda ne kadar ilişkili olduğunu ve geleceğin aslında matematiğin temeller üstünde kurulu olduğunu, eğlenceli yönünü göstermek için bugün olarak kış okulu derslerimize başlamış bulunmaktayız. Bu kapsamda elimizden gelen yenilikçi olan, yenilikçi öğrenme türlerini öğrencilerimize paylaşmaya, öğretmeye çalışıyoruz.
Milli Eğitim Bakanlığı'nca 20 Ocak'ta karne alan öğrencilerin hem eğlenerek öğrenmesi hem de öğrenme eksikliklerinin giderilmesi için bu yıl ilk kez açılan kış okulu kurslarında ilkokul, ortaokul ve lise kademelerindeki öğrenciler matematik ve İngilizce derslerinde kurs açtı. Açılan kurslarda ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri haftada 10 saat olmak üzere toplam 20 saat kurs alıyor.
Airplanes. Talking about the sky, they're coming.
Ülke genelinde olduğu gibi Rize'de de 21 Ocak itibariyle başlayan kurslar 6 Şubat tarihinde okulların açılmasıyla sona erecek. Kış okulu kursları kapsamında öğrencilere Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan özel içerikli müfredat uygulanıyor. Oluşturulan sınıflarda ilkokul 4. sınıf, ortaokul 5 ve 6. sınıf ile 7 ve 8 ile lise 9, 10, 11 ve 12. sınıf öğrencilerine 5 grup halinde ders alıyorlar.
Olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra İ harfi kendisinden sonra gelen üçüncü harf L olarak, K harfinin de kendisi
Milli Eğitim Bakanlığı bu projesiyle öğrencilerin tatillerini verimli bir şekilde geçirirken eğlenerek de öğrenme fırsatı yakalamalarına imkan sağlıyor.
karşılık geldi P. Bu bizim Ecrin arkadaşımızın isminin şifrelenmiş yeni hali. Artık